Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle LBank borsasının resmi Twitter hesaplarında düzenlenen iki tane airdrop'a katılacağız ve toplamda 20 dolar kazanmaya çalışacağız. Ben birazdan bu iki etkinliğe de nasıl katılacağınızı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz o sırada kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve sizin LBank airdroplarına katılıp pay almak için öncelikle LBank borsasına kayıt olup KYC işlemi yani kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Bu videonun altına açıklamalar kısmına LBank borsası kayıt linkini bırakıyorum. Bu linkten LBank borsasına komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra KYC işlemini yani kimlik doğrulamasını nasıl yaparım derseniz de kayıt linkinin hemen altına bıraktığım LBank borsası kullanım rehberi videomuzu izleyerek hem borsayı kullanmayı hem de KYC işlemini yapmayı öğrenebilirsiniz. Onun altında etkinlik linklerimiz olur. Onun altında sosyal medya hesaplarımız, onun altında da borsa kayıt linklerimiz olur. Şimdi isterseniz hemen birinci airdrop'tan başlayalım. Burada ne yapıyoruz? LBank Exchange'ı takip alıyoruz. Daha sonra Çabit Exchange'ı takip alıyoruz. Tweet'i beğenip retweetleyip yorumlara 3 arkadaşımızı etiketliyoruz. Şuradaki iki Telegram kanalına katılıyoruz. Daha sonra buradaki linke tıklayarak formu açıp doldurmaya başlıyoruz. Formda arkadaşlar bizden ilk başta bir e-posta adresi istiyor. Buraya LBank'a kayıt olduğunuz e-posta adresini yazıyorsunuz. Daha sonra LBank User ID'niz yani LBank ID'nizi buraya yazıyorsunuz. Daha sonra tekrardan LBank'a kayıt olduğunuz e-posta adresini buraya yazıyorsunuz. Daha sonra Twitter profil linkinizi buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra sizden bir retweet linki istiyor. Bunu nasıl alıyorsunuz? Etkinlik Twitter'ına geri gelelim. Buradaki 3 arkadaşımızı etiketlediğimiz yorumu kopyalayıp alıntı kısmına gelelim ve buraya yapıştıralım. Daha sonra gönder diyelim ve görüntülüye tıklayalım. Bunun da linkini alıp buraya yapıştıralım. Daha sonra bizden Telegram kullanıcı adımızı istiyor. Buraya da Telegram kullanıcı adınızı et işaretiyle yazarsınız arkadaşlar şu şekilde. Daha sonra göndere tıkladığınızda ilk airdrop'a bu şekilde katılmış olursunuz. Hemen ikinci airdrop'a geçelim. Burada da arkadaşlar LBank Exchange ve MetaPlus'ı şuradan takip alman gerekiyor. Daha sonra tweet'i beğen, retweetle, yorumlara 3 arkadaşını etiketle. Şuradaki iki Telegram kanalına katıl ve formu aç doldurmaya başla. Form da zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şekilde dolduruluyor ve göndere tıklıyorsunuz. İkinci airdrop'a da bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar katılımlar gayet kolay. Hiçbir şekilde yatırım yapmadan sadece basit Twitter görevlerini tamamlayarak sizlerle beraber iki etkinlikten 20 dolar kazanmaya çalıştık. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup video like atabilirsiniz ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.